Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. İbadet hayatımızda önemli bir yeri olan Kabe, kıblemiz olduğu için yeryüzünün neresinde olursak olalım namazlarımızı oraya yönelerek kılarız. Gücü yetenin ömründe bir kere Kabe'ye gidip oraya mahsus ibadetleri yapması farzdır. Daha sonra yapılan haclar nafile olur. Farz olan hacca gitmeye çalışmalı. Bir kere farz olan haccı yapmak, yirmi kere Allah yolunda savaşmaktan daha sevaptır. Hadis-i şerifte hac suyun kirleri temizlediği gibi günahları yok eder buyuruldu. Geçmişten günümüze milyonlarca insan Kabe'yi ziyaret etti. Bu süre içinde pek çok ilginç hac yolculuğu yaşandı. Bu videoda birkaç etkileyici hikayeye hep birlikte bakacağız. Kabe'yi göremeyen hemşire. Geçmişte yaptığımız günahların bir bedeli vardır. Samimi tövbe etmediğimiz sürece bu günahların vebalinden kurtulmak kolay değil. Mısır'da söylenen bu hikayeyi dinleyince eminiz ki sizin de tüyleriniz diken diken olacak. Anne babasına adanmış bir çocuk olan Hasan annesini hacca davet etti. Anne Sara oğlunun davetinden kesinlikle memnun kaldı. Maddi ehliyete sahip olan Müslümanlar hacca gitmekle yükümlüdürler. Annenin ve çevresinin durumu da iyiydi. Tüm hazırlıklar yapıldı ve ikisi birlikte yola çıktı. Kısacası çocukların annesi nihayet kutsal topraklara gitti. İkisi de oldukça sağlıklı bir şekilde Kabe'ye gelmişti. Samimi bir yürekle Allah'ın çağrısına seslenmek ve hac yapmak için onlar için beklenen gün gelmişti. Tavaf olduğu sırada Hasan oldukça mutluydu. Bu nedenle tavaf sırasında annesine hemen muhteşem olan Kabe'ye bak dedi. Fakat garip bir şekilde annesi Kabe'yi göremedi. O tarafa bakınca karanlıktan başka bir şey göremediğini belirtiyordu. Kafası karışmıştı. Çoğu zaman gözlerini ovuşturmasına rağmen yine Kabe'yi göremedi. Bu olay anne Sarah ve oğlu için şok etkisi bırakmıştı. Dindar çocuk Allah'ın önünde diz çöker, annesinin bağışlanması için dua etti. Hasan'ın kalbi çok üzgündü. Tam yedi kez hacca giden kadın bir türlü Kabe'yi göremediğini belirtti. Umutsuzluğa kapılan Sara, sorun hakkında Abu Dhabi'deki bir din adamına danıştı. Alim tarafından Sarah'tan geçmişte ne yaptığını hatırlaması istendi. Sarah ilk başta sessiz kaldı ama sonunda geçmişteki günahlarını itiraf etti. Gençliğinde hemşire olduğu dönemlerde mesleğini kötüye kullanmıştı. Sarah, sık sık bebek değiştiriyordum. Çünkü tüm anneler doğmuş bir bebekle mutlu değildi. Biri erkek isterse bebek kız olmasına rağmen para karşılığında bebekleri kendi isteğine göre değiştiririm dedi. Onu dinleyen hoca Sarah'ın açıklamasını duyunca çok şaşırdı. Estağfirullah, Allah'ın çocuk doğurma emri verilen annelerin kalplerini nasıl kırabilirdi? Yaptığım bu kötülükler nedeniyle kaç ailenin mağdur olduğunu düşünebiliyor musun dedi. İslam'da soy ya da kökeni korumanın önemi çok büyüktür. Ancak Sarah bu yaptıkları ile pek çok ailenin karışmasına neden olmuş, pek çok aileye zarar veren çok büyük günahlardan birini işlemişti. Hemşire geçmişte fazla dindar olmadığını itiraf etti. Aslında dinden uzaklaşılan insanların Ne kadar şeytanlaşabileceğini bu örnekte de görebiliyoruz. Allah'tan uzaklaşan insanın kalbi kararır ve pek çok güzelliği de göremez hale gelir. Hemşire itiraflarına devam etti. Hastanede çalıştığı dönemde ölü yıkama gibi işleri de yaptığını söyler. Her ne kadar iyi bir iş olsa da bu görevini de kötüye kullanmıştır. Büyücülerle de iş yaptığını söyleyen hemşire Sara, ölüleri pek çok kötü büyü için kullandığını itiraf eder. Ölülere bile yaptığı eziyetler olmuş. Bu gerçekten de oldukça korkunç. Sarah'ın bu itiraflarını dinleyen din alimi hem şaşırmıştı hem de çok kızgındı ona. Kendisi daha önce böyle bir kötü insanla karşılaşmadığını belirtir. Sonunda alim Sarah'a Allah'tan af dilemesini ve tövbe etmesini istedi. Çünkü günahları ancak o bağışlayabilirdi. Aradan yedi gün geçti. Din alimi bu hikayeden çok etkilenmişti ki kadının tövbe edip etmediğini öğrenmek için oğlu Hasan ile iletişime geçti. Ancak alim konuştuktan sadece iki gün sonra hemşire Sarah'ın öldüğünü öğrenir. Hemen Hasan'a onun tövbe edip etmediğini ve nasıl öldüğünü anlatmasını ister. Din alimi annesinin geçmişte yaptığı günahları Hasan'a anlatmamıştı. Hasan dindar biri olsa da annesine çok düşkündü. Bunu bilen alim de onun fazla üzülmemesi için detayları anlatmadı. Hasan'ın dediklerine göre annesi öldüğünde mezarını kazmak isteyenler çok fazla zorlanmıştır. Çünkü artık toprak bile onu kabul etmiyordu. Bu durum akşam çökene kadar devam etmiş. Mezarcılar hangi yere gitse de toprak sert olduğu için kazamıyordu. Mezarcılar kürekle çukuru kazamayacaklarını anlayınca öylesine bırakmak zorunda kaldılar. Hasan da bu durumda daha çok üzülmüştü. Annesinin cenazesinin hemen başında öylece bekliyordu. Daha sonra gece yarısı olduğu saatlerde siyah uzun elbiseli ve yüzü görünmeyen bir adam cenazeyi alacağını ve onu toprağa gömmek için yardım edeceğini söyledi. Hasan'a da gitmesi gerektiğini söyledi. Hasan son kez annesinin cesedine bakmak için arkasına baktığında büyük bir şok geçirdi. Çünkü annesinin cenazesine bakınca vücudu kıpkırmızı olmuştu ateşten. Bir adım yaklaşınca o ateş onun yüzüne de vurdu. Hasan daha sonra hemen oradan uzaklaşmak zorunda kaldı. Bütün bu olayları dinleyen din alimi Hasan'a annesinin geçmişteki günahlarını yine de söylemedi. Hasan'a sürekli annesi için dua etmesini tavsiye etti. Sonuç olarak Hasan bu sözü tuttu. Sürekli dua etti annesi için. Dualarla birlikte yüzündeki yanık izleri de kaybolmuştu. Hasan haftalar sonra önceden gittiği alime yüzünde iz kalmadığını söyledi. Din alimi yine dua etmesini söyledi. Hasan hayatı boyunca annesinin ne yaptığını bilmeden annesi için dua etmeye devam etti. Annesinin işlediği günahların Allah tarafından affedileceğini umuyor. Mısır'da anlatılan bu rivayet gerçek olup olmadığı tartışılsa da dilden dile dolanmaya devam ediyor. Önemli olan bu hikayeden kendimize ders çıkarabilmektir. Mesleğini kötüye kullanmanın ne gibi günahlara neden olabileceğini asla unutmamamız gerekiyor. Bir doktor iyi olmasa o hastanın ölümüne sebep olursa büyük bir günaha girebilir. Ya da bir hakim görevini kötüye kullanırsa, haksız yere birine ceza verirse vebali onun üstüne kalabilir. Bir işe başlamadan önce en az iki kere düşünmek ve Allah'ı sürekli hatırlamamız gerekiyor. Aksi takdirde şeytan sizi kandırabilir.
Zengin iş adamı. Hacca durumu iyi olanların gitmesi uygun görülür. Tabi bu durumda pek çok insan art niyetli olabiliyor. Kalben inanarak gitmek daha önemlidir. Mekke'ye hacı olmak için giden ünlü bir iş adamının tarikatçılığıyla ünlü babasının hacı olamadan geri döndüğü söylentisi ayyuka çıktı. Edinilen bilgiye göre bu ünlü iş adamının tarikatçı babasının Kabe'yi tavaf etmek için ne zaman Kabe'ye doğru gitmeye kalktıysa her defasında bunu başaramadığı belirtildi. Bu kişinin Kabe'ye yaklaşmak için her teşebbüs edişinde bunalıma girdiği, büyük bir titreme yaşadığı, soğuk terler döktüğü belirtildi. Kabe'ye doğru gitmekten vazgeçip geriye döndüğü anda normale dönen bu hacı adayının beş altı kez doktor kontrol ve refakatinde Kabe'ye yaklaşmak istemesi de aynı şekilde başarısızlıkla sonuçlanınca bu durumu utanç vesilesi olarak kabul eden hacı adayının vaktinden on gün önce hacı olmadan yurda dönüş yapmak zorunda kaldığı belirtildi. Mekke'ye gidip Kabe'ye yaklaşamadan geri gelen hacı adayının bütün bunları neden ve nasıl yaşamış olabileceğini açıklık getirebilmek amacıyla olayı seçkin ilahiyat alimlerine aktarıp görüşlerini aldık. Bu ilginç olayı ilahiyatçılar şöyle yorumluyor. Her insan içinde hem rahmani hem de şeytani duygular vardır. İnsanların kimisi içindeki şeytani duyguları engelleyemeyip öne çıkarır. Dolayısıyla her türlü rezilliği yapar. Kişi ne kadar şeytani duyguların esiri olursa olsun Allah'ın olduğu yerden şeytan korkup ürker. Gösteriş ve insanları Allah ile aldatmak niyetiyle hacı olmak isteyen bu insan görünüşündeki şeytan da şeytani duyguları nedeniyle Kabe'ye yaklaşamamıştır. Allah da şeytan da kendi içimizdedir. Buna iyi itikat etmek lazım. İnsanın kendine yaptığı kötülüğü başka bir kimse yapamaz. İnsanın kendine verdiği cezayı başka kimse veremez. Kim ne kötülük yaptıysa, kimin hakkını yediyse, çaldıysa, çırptıysa, her ne halt işlediyse üzerinden yıllar geçince bilinci unutsa bile onun bilinçaltı bunları unutmaz. Fakat nefis ve hırsının kölesi, dini, imanı, menfaat olan insanlar bilinçaltına ittikleri minik vicdanlarının kısık sesini duymazdan gelirler. Ama can gırtlaktan çıkarken, insan öbür dünyaya doğru yaklaşırken başına gelecekleri bilmemek duygusunu beraberinde yaşamaya başlar. İşte bu Kabe'ye yaklaşamayan ve hacı olamadan geri dönen kişinin içindeki o şeytani duygular ve işlediği günahlar nedeniyle Kabe'ye yaklaşmasına Allah izin vermemiştir. İçindeki şeytani duygular ve işlediği günahlar öylesine paniğe kapılmasına neden olmuştur ki bu kişiye titreme gelmiş, bunalıma girmiştir. Bu tip kişiler insan sayılmaz, insan maskesi takmış şeytanlardır. Bu şeytanlar insanları din kisvesi altında Allah'ın adıyla aldatıp sömürerek büyük günah işlemektedirler. Günümüzde maalesef içindeki şeytana uyarak dünya malı için Allah ile aldatan insanlar çoğalmışlardır. Kur'an-ı Kerim, ey insanlar, haberiniz olsun ki Allah'ın vaadi muhakkak gerçektir. Sakın o dünya hayatı sizi aldatmasın ve sakın o aldatıcı şeytan sizi Allah'a karşı aldatmasın. Sakın Allah ile aldatmasınlar sizi diyor.